Hastanın bütün kayıtları var mı bizde?
Ne olur doktor, kurtarın karımı. Yalvarırım kurtarın onu lütfen.
Bay Basant, sakin olun. Elimizden gelen her şeyi yapacağız, tamam mı?
Bayron, sonra arayacağım dedim ya sana. Bekleyemiyor musun biraz?
Bay Basant, lütfen sakin olun. Her şey düzelecek. Hı hı.
Abi. Genelde çıkmışsınız ve epey zaman geçmesine rağmen eve dönmemişsiniz. Bir şey mi oldu? Çok merak ettik. Mesele nedir abi, söyler misin? Ne oldu abi? Alo? Abi, neredesiniz? İyi misiniz? Alo abi. Abi ne oldu söyle. Alo, orada mısın abi?
Bayron, biz hastanedeyiz. Gena'nın durumu iyi değil.
Abi sen sakin ol abi, ben hemen çıkıp geliyorum. Merak etme. Hemen geliyorum abi.
Ne olmuş oğlum?
Anne, abim ve Gena hastanedeler.
Neredelermiş?
Hemen gidelim çabuk.
Hadi, hadi.
Anandi, Jagdish eve sahip çıkın, biz geleceğiz.
Beni bekle. Gene beni dinleseydi bunların hiçbiri olmayacaktı. Ama kimseyi dinlemez ki o taş kafalı insan. Torunuma bir şey olursa onu asla affetmeyeceğim. O eve adımını bile atamayacak. Basant, ne oldu anlat bana.
Anne, Gena birden fenalaştı. Sonra acı içinde bağırmaya başladı.
Eğer torunuma bir şey olursa o karını affetmem. Seni de affetmem Basant, seni de. İkinize de yazıklar olsun, tamam mı? Bu Basant'ın ilk çocuğuydu. Oğlunun hayatını tehlikeye attınız, bir de utanmadan burada duruyorsunuz. Nasıl bir kız yetiştirdiniz sizler böyle? Hiç kimsenin sözünü dinlemiyor. Kendi kafasının dikine gitmekten başka bir şey yapmıyor. Ona hiçbir terbiye vermediniz. Eğer torunuma bir şey olursa kimse onu elimden alamaz. O zaman sizleri de affetmem. Sen de karının tarafını tut. Ve anneni dinleme, tamam mı? Ey Tanrım.
Oğlum, sen de dua et. Evladın için dua etmen çok önemli. Tanrı'ya yalvar oğlum. O bize yardım eder. O bize acıyacaktır. Nur topu gibi bir bebek almak istiyorum kucağıma. <laughs>
Anne, kendini perişan etme. Her şey düzelecek. Her şey hallolacak. Sen biraz sakin ol. Sen de biraz metin ol abi.
Anne, ne oldu?
Gene ailesinin yanına gitti.
Kızım, bu halinle niçin buralara geldin? Hiç akıl yok mu sizde? Her şeyi bir bir anlatmalı mıyım? Şiyam, Sughna'yı eve götür hadi.
Babaanne, hiçbir şey olmaz. İzin ver kalayım burada. Onu görmem gerekiyor.
Ne günlere kaldım Tanrım. Kimse benim sözümü dinlemiyor.
Kesariya Balamu avo.